Arkadaşlar, bugün mutlak değer sorusuyla karşınızdayım. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle mutlak değer nedir? Mutlak değer bir sayının sıfıra olan uzaklığıdır. Yani bir mesafedir. Mesafeyi de negatif olarak gösteremeyeceğimiz için mutlak değer aslında sayıları pozitif yapan bir kavramdır. Yani ne demek istiyorum? Mesela mutlak değer içinde bir x sayısı olsun, tamam mı? Bu x sayısı aslında ne demek? Mutlak değer x sayısı x'in sıfır olan uzaklığı mutlak x'tir demek istiyoruz. Peki şimdi mesafe negatif olamazdı. Eğer mutlağın içindeki sayı x negatifse peki nasıl olacak? Yani mutlak x nasıl çıkacak dışarıya? Önüne eksi alarak çıkacak. Çünkü niye? Eğer x sıfırdan küçük bir sayısı negatif bir sayıdır. Negatif bir sayıyı pozitife nasıl çeviriyoruz? Eksiyle çarparak, değil mi? Dolayısıyla mutlak x de eksi x'e eşit olur. Mutlak x eşittir eksi x olur eğer sıfırdan küçükse. X'imiz sıfırdan büyükse zaten pozitiftir. Dolayısıyla mutlaktan aynen kendisi olarak çıkmalı. Mutlak x eşittir x yazıyoruz. Burada anlaşılmayan bir şey yoktur umarım. Şimdi geliyorum soruya. B ve C sıfırdan farklı birer gerçel sayı olmak üzere B eşittir mutlak C bölü A eksi 2 ve mutlak B çarpı A artı mutlak C bölü 3 eşittir 0 olduğuna göre A kaçtır? Nereden başlayacağım? Şimdi bakın arkadaşlar, bana mutlak yani B'nin mutlak C bölü A eksi 2 olduğu verilmiş. B mutlak değer içinde bir ifadeye eşitse kesinlikle sıfırdan büyüktür. Doğru mu? Evet. B sıfırdan büyük. Mutlak B de sıfırdan büyük. Burası sıfırdan büyük. Bakın mutlak C pozitiftir. Bölü 3 de pozitiftir. Pozitif bir sayıyı pozitif bir sayıya bölersen pozitif çıkar. Burası sıfırdan büyük. Bakın. Burası sıfırdan büyük. Burası sıfırdan büyük. Ancak ben bunları toplamışım ve sonuç sıfır olmuş. İki pozitif sayının toplamı sıfır olamayacağından A'nın kesinlikle sıfırdan küçük olması lazım. Yani şuraya not ediyorum. A sıfırdan küçük ve B de sıfırdan büyük olmalı. Tamam mı? Şimdi <clears throat> devam edelim buradan. Başka ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Zaten mutlak B çarpı A neydi? Mutlak B sıfırdan büyük olduğundan aynen çıkar. Burası B çarpı A artı mutlak C bölü 3 eşittir 0 oldu. Nereden devam edebilirim? Buradan başka bir şey gelmiyor. Yani C hakkında bir şey bilmiyorum. Şuraya bakalım arkadaşlar. <clears throat> Şuraya bakalım. Bakın. B eşittir mutlak C bölü A eksi 2 değil mi? Ben bunu şöyle yazabilirim. Bakın şu özelliği biliyor olmanız lazım. Mutlak A bölü B eşittir mutlak A bölü mutlak B'dir. Tamam mı? Yani mutlak değer içindeki sayılar bölüm durumundaysa ayrı ayrı mutlak içinde alabiliyorum ben bunları. Dolayısıyla B'yi mutlak C bölü mutlak A eksi 2 olarak alabilirim.
Değerli öğrenciler, bakın az önce ne demiştim ben? A'nın sıfırdan küçük olduğunu söylemiştim. Negatif bir sayıdan negatif bir sayı çıkarırsan, pozitif bir sayı çıkarırsan burası negatif olur. Dolayısıyla burası mutlaktan nasıl çıkar? Önüne eksi alarak çıkar. Yani bu mutlak C bölü eksi A eksi 2 olur. Doğru mu? Tamam. Başka ne yapabilirim? Bakın gelelim şimdi. Bu neye eşit? B'ye eşit değil mi? Ben mutlak C'yi bilmiyorum. Mutlak C'nin ne olduğunu bilmiyorum. Fikir de yürütemiyorum. Dolayısıyla mutlak C'yi B ve A cinsinden yazalım. Nasıl yazarım? Bakın bunu şuraya gönderirim. Tamam mı? Geliyorum. İse mutlak C eşittir B çarpı şöyle eksi olacak. Eksi A eksi ile 2 ile çarpıyorum. Eksi B çarpı A eksi 2 olmaz mı? Olur. Çok da güzel olur. Oran orantı biliyorsunuzdur umarım. Bunun altında gizli bir var. İçler dışlar mutlak C çarpı birleştir mutlak C'dir. B çarpı eksi A eksi 2 de eksi B çarpı A eksi 2'dir. Tamam. Şimdi geliyorum. Bakın yerine yazacağım. B çarpı A duruyor. Şuradan. B şurada yerine yazacağım bakın. B çarpı A zaten duruyor. Artı mutlak C yerine ne yazacağım ben? Bakın mutlak C'ye ne aldım ben? Eksi B çarpı A eksi 2 aldım değil mi? O zaman şöyle mutlak C'yi de şöyle parantez alalım. Yani eksi B çarpı A eksi 2 bölü 3 eşittir 0 oldu. Doğru mu? Karşıya atalım hemen şunu. Şöyle karşıya atarsak B çarpı A eşittir. Eksi olarak gidecek. Yani burası eksiydi zaten. Artı oldu. B çarpı A eksi 2 bölü 3 oldu. Değil mi? Bakın buradan B'ler gitmedi mi? Sadeleştirebiliyorum. B'ler gider. Ne kaldı peki? A eşittir A eksi 2 bölü 3 kaldı. Bunu da atalım şuraya. 3A eşittir A eksi 2 olur. Buradan A'yı karşıya atarsak 2A eşittir eksi 2'den A eşittir eksi 1 olmalı arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı.